İyi günler. Ben Lokmacı Baba. Evet. on Mayıs iki bin yirmi üç an itibariyle Şişli Mecidiyeköy Cevahir İstanbul Cevahir Alışveriş Merkezi önünde ve bugünkü lokma ikramı.
Abi sen etrafı çekiyorsun, ben seni çekiyorum. Nasıl olacak?
Evet, Ak Parti Şişli İlçe Teşkilatı'nın halka ikramı efendim.
Abi,
Evet abi, evet. Memleket nere? Nere? Nere?
Libya, Libya.
Evet, Libyalı kardeş de video çekiyor. Ben de onu çekiyorum. Evet. Yok böyle bir güzellik.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan inşallah.
<laughs> Erdoğan, Erdoğan. Evet.
Evet.
Evet, sağ ol Libyalı kardeş.
Teşekkür, inşallah.
Teşekkür ederiz efendim. Evet, bugünkü ikram yine devam edecek. İki buçuk gibi başlayacak. Evet, bu lokma Ak Parti Şişli İlçe Teşkilatı'nın tüm vatandaşlara ikramıdır efendim. Saat iki buçukta lokma ikramı başlayacak efendim. Evet. Hamurlarımızı hazırladık. Ve Ak Parti standının yanındayız efendim. Evet. Bugün bir kez daha buradayız efendim. Ve cumartesi yine buradayız efendim. Evet, tanıdık dostlara da davet ediyorum efendim. Lokmacı Baba neredesin? Nerede lokma dağıtıyorsun? Gelip lokmanı yemek istiyoruz diyen tüm dostları, evet, Şişli Cevahir Alışveriş Merkezi'nde cumartesi günü de on ikide burada olacağız efendim. Zebil lokma dağıtıyoruz efendim. Evet. Burada bir arkadaş da var efendim. Her işe koşar, yardım eder, yardımsever bir dost. Evet, Abdullah Toz elini götünün arkasına almış, köy ağası gibi geziyor. <laughs> Hamuru bitirdik, hazırladık. Evet. Remzi Germekaş. O da telefonunu karıştırıyor. <laughs> Ve arkada led yazı efendim. Evet, ne yazıyormuş led yazıda? Doğru zaman, doğru adam, Recep Tayyip Erdoğan. Evet. Bu lokmaları reisin ikramı tüm vatandaşlara efendim. Evet. iki otuzda ikram başlıyor efendim. İkramda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Evet, çok kalabalık, yoğun bir trafiğin aktığı bir yer. Evet. Bir kez daha AK Parti'nin standını göstereyim. Balonlar, kalemler, broşürler.
Balon mu?
Yok. El salla, el salla, el salla, el salla. El salla, el salla, el salla. <laughs>
Abi sen de inşallah nasıl olacak?
Çok sağ olun efendim.
Bak Sarıyer de burada.
He?
Sarıyer de burada, Sarıyer.
Sarıyer de burada.
He, burada.
Evet, Sarıyer AK Parti de buradaymış efendim. Hanımefendi de beni çekiyor, ben de onu çekeyim bari. <laughs>